Ama bu paketlerin e, hemen hiçbirisi de çözüm e, odaklı olmuyor. Yani kalıcı çözüm getirmiyor. Geçici o andaki e, sorunları bir nebze e, belki çözebiliyor ama ondan sonra Türkiye'deki yargı alanındaki temel sorunlar ortada duruyor. Önümüzdeki e, paketin de bu anlamda olacağını zannediyorum. Tabii henüz meclise sunulmadı diye biliyorum. Çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla içerisinde ne olacak tam bilmiyoruz. Ancak işte Adalet Bakanlığı'nın açıklamalarından şunu biliyoruz. Bir, daha önce infaz sisteminde bir takım iyileştirmeler yapılmıştı. Daha doğrusu o pandemi döneminde cezaevindeki salgını engellemek için koşullu salıverme kuralları gevşetilerek çok sayıda hükümlü infazdan çıkartılarak ya açık cezaevine, daha doğrusu sokaklara salınmıştı veya evlerine gönderilmişti diyelim. Çünkü cezaevinde böyle bir salgınla e, mücadele etmenin, baş etmenin e, çok kolay olmayacağı belliydi. Herkes evine kapanmışken cezaevlerindeki toplu halde bir arada yaşayanlar için bu büyük riskti. O nedenle e, denetimli serbestlik süresi bizim yasalarımıza göre bir yıldı, üç yıla çıkartılarak ve onu da sürekli uzatarak büyük ölçüde çok kimsenin cezasının hafifletilmesi ve bu yolla da bir bakıma af gerçekleşmiş oldu. Tabii buna af denmiyor. Ceza infaz sisteminin işte değiştirilmesi, iyileştirilmesi adı altında deniyor. İşte o dönemde bundan tam yararlanamayan bir kesim kalmıştı. Şimdi onlarla eşitlik çerçevesinde onlara da bu imkanın sağlanması öngörülüyor. Ama bana sorarsanız temeldeki asıl soru, yani bu ceza infaz sistemindeki iyileştirmelerin veya kolaylaştırmaların arkasındaki asıl sorun, e, Türkiye'deki mevcut cezaevi kapasitesinin tutuklu ve hükümlülerin sayısını karşılamıyor oluşu. Dolayısıyla hükümet zaman zaman e, böyle ceza infaz sistemini kolaylaştırarak mahkumların e, kapalı cezaevinden özellikle e, açık cezaevine, oradan da e, işte evlerine gitmesine imkan sağlıyor. Türkiye, ben zaman zaman yazılarımda da belirtiyorum, Türkiye'de de kamu binaları alanında en çok yatırım yapılan e, binalardan e, birisi de cezaevi yapımıdır. E, Türkiye'de yaklaşık dört yüz civarında cezaevi bulunmaktadır. Tabii bunların şartları eskiden daha da kötüydü. Şimdi modernleştiriliyor, iyileştiriliyor. Bir yandan da kapasiteleri büyütülüyor. Küçük cezaevleri kapatılıyor. Ama bütün bunlara rağmen Türkiye'deki e, suç suçlu oranı e, habire e, arttığından e, kapasite dahi cezaevlerinin kapasitesi aşağıdan yukarıya doğru gelen e, işte mahkemelerin verdikleri e, kararlar e, mahkum olanlara ve özellikle sulh ceza hakimlikleri tarafından verilen tutuklamalara cezaevi kapasitesi yetmiyor. Bu nedenle yeni cezaevleri inşası sürekli gündemde. Artı işte bu ceza infaz sisteminin kolaylaştırılması yoluyla da cezaevlerini, e, cezaevindekilerin tahliyesi sağlanarak da yeni alanlar açıyorlar. Böyle bakıyorum ben olaya. Burada, burada şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bakın, e, bir ülkenin, bir toplumun e, tabii ki yasaları elbette ki olacaktır ve olmalıdır. Çünkü kuralsız toplum, yaşam, hayat, toplumsal yaşam olmaz. E, kuralları kim üretir? Tabii ki bir anayasal devlette yasama organı kural koyar. Yani yasa yapar. O yasaya göre tabii yürütme organı e, tüzük, yönetmelik şeklinde ayrıntıları belirleyebilir. Ama yasa koyma yetkisi, kural koyma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Türkiye'de bir e, anayasal cumhuriyet olduğuna göre e, böyle. Ama e, başka bir sosyolojik gerçek daha var. Bir toplumun kurallarını koyarsınız da ama o kurallara uyulmasını sağlamak her zaman polis, jandarma veya ne bileyim asker gücüyle olmaz. Ee, o toplumun sosyoekonomik yapısı, ki biz bunları altyapı diyebiliriz, kültürel yapısı suç işlemeyi önleyecek nitelikte olmalıdır. Eğer siz ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak e, toplumsal barışı sağlayamıyorsanız, orada e, ne kadar kural koyarsanız koyun, ne kadar yasak getirirseniz getirin, e, suç işlenmesini önleyemezsiniz. Dolayısıyla da sadece cezaevi inşa ederek, yani insanların üzerinde ceza tehdidi uygulayarak o toplumsal barışı veya kurallara uymayı sağlayamazsınız. Bizde olan biten budur. Bu son zamanlarda, e, son Özellikle son on on beş yıldan beri Türkiye'de bir bir kere kültürel olarak, siyasi olarak kutuplaşma yaşanıyor. Toplum neredeyse ikiye bölünmüş durumda ve siyasi bir kutuplaşma var. Ve iki, ekonomik olarak gelir dağılımının en çok bozulduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani e, hani yüzde yirmilik dilimler e, olarak, e, gelir dilimleri olarak e, anlatılır ya, toplumun en çok gelire sahip olan yüzde yirmisi ile en az e, gelire sahip olan alttaki yüzde yirmisi arasında on kattan fazla fark oluşmuş. E, eskiden e, Özal döneminde özellikle e, sık dile getirilirdi, orta direk derdik, orta sınıf. Yani asıl bir toplumu, bir e, milleti, bir devleti ayakta tutan orta sınıftır. E, ortalama bir yaşam düzeyine erişmiş e, bir kesimdir bu. Ama şimdi orta sınıf diye bir şey kalmadı. Bir çok zenginler var bir uçta, sayıları çok az üstelik bunların. Bir de yoksullar var en altta. Sayıları gittikçe artıyor. Düşünün ki e, verdiği asgari ücret yoksulluk sınırının altında kalıyor. Yani devletin tespit ettiği ve bu da enflasyon nedeniyle her gün hızla düşüyor. Dolayısıyla ekonomik olarak aç, açlığa mahkum bir e, kesim ile gözlerinin önünde e, muazzam bir zenginlik yaşayan kesim arasında bu fark aynı zamanda suç işlemeyi de teşvik eden bir durum oluyor. Ee, sanal bahisler, bakın kolay yoldan zengin olmak için sanal bahislere, değil mi, garibanlar ellerindeki üç beş kuruşu yatırmaya e, kalkışıyorlar veya hırsızlık oranları, adi suçlar artıyor veya uyuşturucu. Neden bunlar artıyor? Toplum kendisini ancak veya bireyler, vatandaşlar kendisini ancak bu şekilde mutlu hissedebileceğini düşünüyorlar. Buradan neye yansıyor? Suç oranlarına yansıyor. Mahkemelere yansıyor. Mahkemelerdeki dosya sayısı gittikçe artıyor. Savcılıklardaki dosya sayısı gittikçe artıyor. Ee, ve bununla da baş edemiyorsunuz. Onun için, onun için e, e, sorun ve çözüm de başka şekilde düşünülmeli. Yani kabaca e, şunu şöyle diyebiliriz. E, yargı paketleriyle bu iş çözülmez. Yargı paketleriyle çözülmez. Yani toplumun ekonomik yapısında, sosyal yapısında, kültürel yapısında barışı sağlayacak, toplumsal barışı sağlayacak iyileştirmeler yapılması gerekiyor. İnsanları birbirine e, yani düşman hani demesek bile e, birbirlerine karşıtlık üretecek şekilde e, bir e, politika uygulaması e, hoş olmuyor. Burada kime görev düşüyor tabii? İktidardakilere. Türkiye'de biliyorsunuz bir iktidar bloku oluşmuş. Cumhur İttifakı deniyor. Bir de muhalefet bloku oluşmuş. Şimdi bunların arasında bir bir ara bundan bir sene kadar önce bir normalleşme falan gibi bir şey de e, konuşuldu ama bu normalleşmenin e, sadece o andaki siyasi gelişmelere bağlı olduğu, topluma yansımadığı, toplumdaki açlığın, ekonomik bozukluğun, gelir dağılımındaki e, bu adil olmayan e, bozukluğun giderilmesi yönünde bir çalışma oldu. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman toplumdan alttan yukarıya doğru, yani alt yapı diyoruz değil mi? Alt, alt taraftan yukarıya doğru. E, çünkü hukuk sistemi bir üst yapı kurumudur bütün devletlerde, bütün e, sistemlerde. Dolayısıyla bu hukuk e, sistemine alt, aşağıdan yukarıya doğru oluk oluk suçlu ve sorun geliyor. Bunlar da mahkemelerin önünü tıkıyor. Sonuç olarak kuralı uygulayan hakim de önüne gelen kuralı uyguladığı zaman, önüne gelen olaylarda kuralı uyguladığı zaman hadi buyurunca e, cezaevine deniyor. E, cezaevine gittiği zaman tıkanmış. Bu sefer başka yönden çözüm aranıyor. Hadi yeniden bir infaz sisteminde değişiklik yapalım, içeridekileri çıkaralım. Bu sefer ne oluşuyor? Toplumda cezasızlık algısı oluşuyor. Yani ben suç işlersem cezaevine bile girmiyorum veya girsem bile işte üç gün sonra beni dışarı atıyorlar veya adam öldürüyorsun diyelim ki yirmi yıl ceza alman gerekiyor. E yirmi yıl sana mahkeme ceza veriyor, on yıl ceza veriyor. İçeride kaldığın süre ne? bir yıl, iki yıl. E bu ne oluyor? İnsanları aynı zamanda suç işlemeye veya kendiliğinden hak aramaya teşvik ediyor. Böyle bakalım olaylara.